Herkese merhaba, ben Batuhan Gündoğdu, Fragrance Batu kanalına hoş geldiniz. Bugün koleksiyona yeni başlayanlar için üç designer, üç niş parfüm seçeceğiz. Şimdi parfüm dünyasına yeni adım atıyorsunuz belki de e, ve belki bir koleksiyon e, yapmak istiyorsunuz. Buna yardımcı olmak için bir başlangıç videosu çekmek istedim. Buradaki parfümler, evet arkadaşlar, yani e, yine tabii ki aynı konsept oluyor. Ya bundan daha iyisi var, bunu alsaydın. Yani bak bunu alacağına bunu alsaydın. Ya arkadaşlar böyle bir şey zaten hani e, herkesin ortak e, çıkabileceği bir e, şey olmaz. E, sonuç çıkmaz. Ben kendi koleksiyonumdaki, kendi sevdiğim ürünlerle e, bir liste hazırlamak istedim. Burada da üç designer üç niş, bunu çok düşündüm e, nasıl yapsam diye. üç designer üç niş yapacağım. Bunu da biraz hani mantıklı olması açısından yazlık, kışlık ve en sonunda ya dört mevsim ya da e, özel durumlar için e, bir parfüm önereceğim. Gelin hep beraber başlayalım. Evet, çok beklemeden ilk parfüme geçelim. Arkadaşlar zaten buradaki birçok designer parfümün daha önceki videolarımda olması doğal. Çünkü hayat boyu on designer parfüm seçtim e, daha önceki videolarımda. E, tabii ki de e, buradan çok fazla esinti olacak. E, ilk yazlık designer parfümümüz Issey Miyake Le Sel d'Issey. Bunu ben e, videosunu yaptıktan sonra birçok yerde görmeye başladım. Bilmiyorum hani e, kendime bir paye çıkarsam mı? E, normalde bu kadar çok şey olmayan bir marka Issey Miyake, popüler olmayan bir marka. Açıkçası benim videomdan sonra birçok yerde görmeye başladım. Birçok da farklı yerde videosu, başka arkadaşların da videosu çektiğini gördüm. Arkadaşlar çok başarılı bir yaz parfümü bu. Ee, evet böyle inanılmaz limonata, fresh böyle bir havası yok ama tuzlu, mineral, e, deniz havası veren, e, gerçekten hem değişik e, hem de çok güzel kokan, performansı iyi olan bir yazlık parfüm. E, koleksiyonunuza başlamak için bence çok ideal olduğunu düşünüyorum. Evet, şöyle diyenler oldu. Ben konuştuğum, bu listeyi paylaştığım kişilerde. Ya işte bu herkese hitap etmeyebilir. Herkes sev- Evet arkadaşlar, bütün parfümler için bu geçerli bu arada. Herkesin sevdiği diye bir parfüm yok. E, sizin çok sevdiğiniz bir parfüm ya da şöyle söyleyeyim, Fragrantica'da dört altmış olan bir parfümü siz ya bu ne ya leş gibi diyebilirsiniz. <laughs> Yani dolayısıyla e, böyle bir parfüm yok. Bu benim önerim, dediğim gibi çok e, fiyat, performans, koku e, her yere gider diye düşünüyorum. E, yazlık olarak Issey Miyake Le Sel d'Issey. Gelelim niş tarafa. E, ben Louis Vuitton'un niş parfümler tarafını değerlendireceğim. Louis Vuitton Imagination. Arkadaşlar bu, bu e, eğer ben bütün bu parfüm zevkime baştan başlasaydım ilk alacağım parfümlerden biri bu olurdu. E, ve koleksiyonumda da kesinlikle bulundur-, bulundururdum. Birçok böyle kör alış, hata vesaire yaptım. Bu, bu gerçekten e, eğer yeni başlıyorsanız ve bir miktarda buna para, normalin üstünde böyle bir tık para ayırabiliyorsanız Imagination almanızı öneririm. E, yani daha önce videosunu yaptık ama yani greyfurt, çay, E, siyah çay, amber, yani inanılmaz lüks, e, lüks bir sabun, zarif, her ortama gidebilecek müthiş bir koku. Yani yazın, yaz sabah, akşam, yani niş dünyasına harika bir giriş olacağını düşünüyorum ben bu parfümün. Hepinize öneririm. E, çok yapmıyorum ama hadi buna özel yapalım. Bu biraz pahalı gelecekse e, bunun klonları var. Onu önerebilirim. E, markayı bir hatırlayabilirsem hemen bir dakika. Evet, markayı buldum. E, El Harameyn'in e, Amber Oud Aqua Dubai. Amber Oud falan yazdığına bakmayın adına. E, El Harameyn'in Aqua Dubai mavi parfüm. Belki e, fotoğrafını ekrana koyarım. Çok yani evet, ben tabii ki farklı olduğunu düşünüyorum ama bu konsepte e, bir parfüm arıyorsanız onu öneririm. E, fiyatı bayağı e, fark var tabii ki. E, ama dediğim gibi yeni koleksiyona başlayanlar için kesinlikle önereceğim bir parfüm. Evet, kışlıklara geçelim. Beni takip edenler e, neyi söyleyeceğimi biraz tahmin ederler. E, Dior Sauvage Elixir. Arkadaşlar Dior Sauvage Elixir e, bence e, evet bu da riskli. Yeni başlayanlara önerilmez. Yani ben bunu dediğim gibi listeyi arkadaşlarımla paylaştım, öyle dediler. Bu yani şey herkese olmayabilir vesaire. Arkadaşlar ben şöyle düşünüyorum. Eğer ben bir koleksiyona baştan başlasaydım ben bunu kesinlikle alırdım arkadaşlar. Çünkü bunun kadar erkeksi, e, bunun kadar böyle baharatlı, e, performanslı, net bir koku yok. Arkadaşlar düşünün, yeni başlıyorsunuz koleksiyona. Çok fazla bir parfümünüz yok. Dolayısıyla aldığınız parfüm böyle hani net bir koku olması lazım. Yani şimdi Gentle Fluidity Silver aldın. Abi yani kokmuyor ki. Yani yeni bir şeye başlamışsın. Yeni bir hobiye başlamışsın. Kokmayan parfüm. Dolayısıyla bence ilk başlangıç için evet herkese hitap etmeyebilir. Çok baharatlı. Okey, katılıyorum. Ama bence soğuk havada bundan daha iyi performanslı bir parfüm yok. Ve ben ya müthiş erkeksi buluyorum arkadaşlar. Ee, bu arada bunun da dediğim gibi eğer fiyatı fazla olursa bunun da klon videosunu çekmiştim. Lattafa Asad. Ya ona da bakabilirsiniz. Dediğim gibi klon aslında çok önermeyi sevmiyorum ama o videoyu da bir izleyin. E, birebir klonu değil bence ama e, bu konsepte o, e, düşünebileceğiniz, alabileceğiniz parfümlerden olduğunu düşünüyorum. Gelmişken o, o, o videoyu da bakın derim. Evet, ben aslında kışlık niş için başka bir parfüm düşünüyordum. Aslında Il Padrino'yu düşünüyordum. Ama e, evet, sonradan e, gelen yorumlar haklı buldum. Çünkü Il Padrino biraz gerçekten giriş seviyesi için değil arkadaşlar. Yani amarettolar, amarettolar, rumlar böyle biraz daha kompleks bir parfüm. Nişe giriş için bence en uygun adaylardan biri Xerjoff Naxos. Arkadaşlar genel beğenisi çok yüksek. Yani bu arada bunun da videosunu çekmiştim. Kanalda var. O videoda en iyi niş mi e, sorusuna bence değil diye cevap vermiştim. Hala öyle düşünüyorum. Ama en iyi başlangıç niş parfümü derseniz gerçekten olabilir. Yani bal, e, lavanta, e, narenciyeler, tütün mükemmel bir kombinasyon. Yani Çok tatlı bir parfüm ama boğmayan bir yapısı var. Ee, kışın kışlık bir parfüm e, kategorisi değerlendiriyorum şu an ama bence daha bahar aylarında da kullanabileceğini düşünüyorum. Yani niş dünyasına ilk adım atmak isteyenler için bence e, güvenli bir liman olduğunu düşünüyorum Xerjoff Naxos'un. İnsanı pişman etmeyeceğini düşünüyorum. E, dolayısıyla e, niş kışlık e, koleksiyon başlangıcı için önereceğim parfüm de Xerjoff Naxos. Yine bir designer ile devam ediyoruz. E, Jean-Paul Gaultier Le Male Le Parfum. Bunu dört mevsim olarak nitelendirmeyeyim. E, nitelendirmek istemiyorum. Bu daha çok böyle hmm, yani özel ortamlar için e, kullanacağınız bir parfüm olabilir. Ama yine en baştaki soruya dönersek arkadaşlar. Eğer bir koleksiyon yapacak olsam sıfırdan bu bence yine kesinlikle olmalı. Çünkü e, bir yani köşe taşlarından biri arkadaşlar bu. Çok başarılı. Ben, bence Jean Paul'ün en iyi parfümü olabilir. E, tatlılık ve baharat dengesi bence çok iyi. Romantik, seksi bir parfüm olduğunu düşünüyorum. O yüzden hani gece özel durumlar için kullanılabilir diye o yüzden belirttim. Bence yeni başlayan biri için iltifat garantili, güvenli, e, risksiz bir parfüm olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar dedim yani buradaki e, belki de designer parfümler için burada en risksiz ve güvenilir parfüm olabilir bu. E, dediğim gibi eğer bir koleksiyonu yeniden başlıyorsanız e, öneririm Jean Paul Le Male Le Parfum. Ve son olarak e, dört mevsimlik bir e, niş parfümle karşınızdayım. Parfüm de Marly Layton. Arkadaşlar bu e, niş dünyasının yine en çok tercih edilen parfümlerinden biri. Ben bunu daha önce kanalda e, değerlendirmedim. E, belki e, bir hayat boyu on niş parfüm videosu yaparsak koyarız. E, nasıl bir şey var? Dolayısıyla daha önce hiç bahsetmediğim için bir tık bahsedeyim. Hatta bir de diğerlerini sıkmadım ama bunu bir tık sıkayım. Ya çok başarılı bir koku arkadaşlar. Risksiz bir koku. Şimdi Parfüm de Marly'yi belki ayrı bir videoda değerlendiririz ama Parfüm de Marly e, risksiz parfümler yapıyor. Yani daha böyle designer havasında, daha genel hitabeti yüksek e, parfümler yapmayı tercih ediyor. Ama işte biraz niş fiyatı verdiğimiz için biz bir tık eleştirebilirim orada. Yani fiyatının karşılığını veriyor mu? Bir tık orada bir eleştirim olabilir. Ama buna gelirsek bu e, dört mevsim her ortama giden versatil parfümler arasında gerçekten çok başarılı. Nasıl kokuyor? Tatlı elma, lavanta ve e, vanilya ağırlıklı aslında. Şimdi elma ve vanilya kombosunu bence belki de en güzel yapanlardan birisi. Tabii ki daha iyi kokanlar var. Ama e, giriş seviyesi için bence çok çok başarılı olduğunu düşünüyorum. İltifat, iltifat canavarı diyebilirim bunu. İlk sıktığınız anda bile özellikle o vanilya ve elma kombosu insanları etkiliyor arkadaşlar. E, farklı bir gerçekten kokusu var. Bu e, Vanilya çok böyle baygın bir vanilya olmadığı için dört mevsim kullanıma da bence e, son derece uygun olduğunu düşünüyorum. E, her ortama da uyabileceğini düşünüyorum. E, yani spor bir şeyle kombinle de bunu yani sıkarsınız. Daha şık bir kombinle de sıkarsınız. Bence o açıdan da e, geniş bir şey olduğunu düşünüyorum. Her mevsim rahatça kullansın, kullanabilirsiniz. Niş, niş dünyasında herkese hitap eden nadir parfümlerden biri olduğunu düşünüyorum. Yani bunun böyle e, sevmeyeni az çıkar. Herkese hitap edecek niş parfümlerden biri olduğunu düşünüyorum. O yüzden dediğim gibi designer parfümlere bir tık daha e, yakın olduğunu düşünüyorum parfüm demarelerin. Bu da onlardan biri. E, giriş için son derece öneririm Layton. Evet arkadaşlar, bu altılıyı e, yeni bir koleksiyona başlamak isteyenler için üç designer üç niş olarak ayırdım. Ben hepinize öneririm. Buradaki parfümlerin bence e, her biri e, yeni başlayanlar için çok uygun olduğunu düşünüyorum. Özellikle hani böyle arkadaş grubunda vesaire konuştuğumuzda Le Male Parfüm, Layton, Naxos ve Imagination gerçekten böyle e, herkesin katıldığı ürünler oldu. Sauvage'ın Elixir'in biraz da dediğim gibi işte ağır olmasından dolayı bir tık şey oldu. Les Elysées'de evet tuzlu parfümleri sevmeyenler için belki bir e, çekince oldu. Imagination'da bir tık e, fiyattan dolayı onu da hepsinin e, klon alternatiflerini de söyledim. Onu siz değerlendirirsiniz. Sizin altılınız nasıl? Yani siz nasıl bir altılı yapardınız? Onu lütfen yorumlarda belirtin. Bu videoyu burada tamamlıyorum. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.